Merhaba İzmir Gündem takipçileri. Bugün İzmirlilere yılbaşında büyük ikramiye size çıkarsa ne yaparsınız sorusunu sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık.
Ay bilmiyorum ki. Ev alırım, araba alırım, dünyayı gezerim.
Saç ektiririm. <laughs> Dişlerimi yaptırırım. Tayland'a giderim. Tayland'da benim sevgilim vardı.
Önce karıyı değiştiririm. Yenisini alırım.
Benim Doğan L'yi modifiye ettiririm.
Kemal Sunal ne yapmıştı? Yararlı bir şey yapmıştı. Ne yapmıştı ona ya? <laughs> Tuvalet. <laughs> Yapacağım şey bu. Ülkeye en yararlı şey.
Valla muhtemelen bu ülkeyi terk ederim bu şartlarda.
Aynı şekilde düşünüyorum.
Ya bu ülkeden çıkar bir daha gelmem muhtemelen.
İlk önce herhalde iş kurarım. Büyük bir iş kurarım.
Çocuklarımla beraber güzel bir tatil yapardım en azından.
Hiçbir fikrim yok aslında. Bilet de almadım zaten.
50 milyon. <laughs> Heyecanlanıyorum. Bütün parayı askerliği kaldırmak için elimden geleni yapardım.
Suriye'den gelen bütün insanlara yardım ederim. Bir kısmını kimsesiz çocuklara başlarım.
Ülkeyi terk ederim diye düşünüyorum <laughs> ilk olarak.
Şu kadar. İnsanlık yapmadan ismimi dahi değiştireceğim. Çevreden kaybolacağım. Nasip olursa onu yapacağım.
Akrabalarım evi olmayanlara yardımcı olurum. Sonra da kendime bir ev alırım.
İzmir'i satın alırım. <laughs> Evlenmek istiyorum. Düğünümü yaparım.
Çılgınlık yapar insan da ne yapar bilmiyorum.
Bana çıkmaz ama çıkarsa ev alır kiraya veririm.
Herhalde yurt dışı planlarımı gerçekleştirmek isterim.
Benim ne yapacağımı bilmek istemezsin.
Engelliler için bir eğitim. Öyle bir hayalim var, onu yaparım.
Bütün evi karı kızla doldururum. Ailem yaparım, eğlenirim. Ne yaparım yani, genç adamız, üniversite öğrencisiyiz. Başka ne yapabiliriz hani?
Arkadaşımın hoşlandığı bir bayan arkadaş var. Şimdi acaba dedim para bana çıksa bir şey yapabilir miyim, onları bir evlendirebilir miyim dedim. Bunun bir hayalini kurduk. Arkadaşım da çok şey oldu.
Teşekkür ederim önce.